Evet, herkese merhaba. Son Söz T V yayınındayız. Karlısu Mahallesi Muhtarı Mehmet İncecik'le beraberdeyiz. Ee, son depremde e, Hatay'ın Antakya ilçesine bağlı Karlısu Mahallesi'nde yıkılan e, bazı yapıların önündeyiz. Muhtarımızla beraberiz. Evet, biraz bahseder misiniz depremde e, neler oldu?
Bu, burası mahallemizin yukarı kısmı, yukarı cami dediğimiz camimiz burası. Maalesef minaresi yıkıldı gördüğünüz gibi. Camimizde büyük hasar var. Burada evlere zarar verdi yıkılırken. Yukarıdaki ağır ağır hasarlı evlerimiz var.
Burada evler mesela şey gibi ağır hasarlı evler görüyorsun.
Mahalle aralarında.
Hı hı.
Ee, vatandaşlar burada işte kendi imkanlarıyla, AFAD'dan gelen çadırlarla, e, kendilerini
Kendilerinin kurduğu çadırlarla yaşıyor.
Kendi imkanları.
kurduklarıyla, çadırlarla yaşıyorlar.
Yıkılan e, diğer bölgelere göre daha az bina var dediniz. E, toplamda ağır hasarlı bina var mı?
Var.
Evet. Kaç tane mesela?
Ee, tespit edemedik daha şu an için, yani aşağı yukarı e, ma- mahallenin e, yüzde elli yüzde altmış civarlarında ağır hasarlı binamız var.
Daha biz onlar sıra gelmedik. Yerle bir olan beş altı tane binamız var.
Öyle mi?
Hı hı.
E, can kaybınız var mı?
Mahallemizde olup da oturan yok ama köylümüz olup da mahallelimiz olup Antakya'da oturan bir yüz yüz elli civarında daha enkaz altında olanlar da var. Can kaybımız var.
Öyle mi?
Çıkmayan insanlar da var yani.
Şu anda enkaz altında olanlarımız çok var. İşte bizim burada üç dönem belde belediyesi iken belediye başkanlığı yapan Abdülkadir Akçay abimiz eşi şu an enkaz altında daha çıkmadı.
Öyle mi?
Hı hı.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ya bütün ailenin yakınları vardır mutlaka, akrabası, amca çocukları, teyze çocukları, eniştesi, kardeşi, yani ailecek gidenler oldu. Beş kişi bir aileden olduğu gibi, altı kişi bir aileden hiçbir tanesi sağ kurtulamayanlar oldu.
Evet, e, Karlısu Mahallesi'ne bağlı olup da burada ağır yani yıkım var ama can kaybından ziyade e, buranın halkından Antakya'da olup da e, can kaybı yaşananlar var. Göçük altında kalanlar var. E, ona üzülüyorlar kendileri. Tabii burada da e, ağır hasarlı binaların, evet.
Yine bizim köylümüzdür yani onlar. Onlar da bizim canımız ciğerimizdir yani.
Tabii tabii tabii.
Ya doğalgaz olmadığından dolayı, çocukların eğitiminden dolayı e, çarşıda oturuyorlar.
Çarşıda oturuyor ama esası buralı yani.
Özellikle kış aylarında çarşıda oturup yazın burada oturanlar maalesef böyle bir afetle karşı karşıya geldik.
Hı hı. Hı hı.
Çok büyük kayıplarımız var.
Peki buranın e, yerleşim yeri yapısından dolayı mı daha az kayıp oldu diyorsunuz Antakya'ya göre?
Biraz yerleşim yerinin yapısından, zeminin sert, sağlam olması, biraz da binaların çok yüksek olmaması.
Zemin sağlam, zemin, zemin. Zemin sağlamlığı var.
Bir kat,
Hı hı.
Yani bizde fazla yüksek kat yok.
iki kat, üç kat. Görüyorsunuz, siz de görüyorsunuz. Öyle yüksek apartmanlar, binalar yok burada.
Evet.
Genelde yani iki üç kat fazla.
Müstakil evler hep.
Müstakil evler, evet. Gerçekten öyle.
Bir de kendileri yaptırdığı için e,
Hı hı.
Yani müteahhit işi olmadığı için vatandaş
özenle müteahhit işi, müteahhit
Kendileri yapıyor.
malzemeyi daha çok kendisi.
Kendisi yaptırınca demek ki daha sağlam oluyor.
yani e, ya sonuçta kendi e, canına malına sahip çıkıyor bir yerde.
Aynen.
Tabii, tabii doğru söylüyorsunuz.
Ee, burada şu yıkılan nedir mesela?
Bina, binanın
Ev minarenin parçaları.
Minarenin, ha, bak evi de burada minare.
Minare eve mi düştü?
Evet.
bu ablam gelin evi işte.
Aa, geçmiş olsun.
Evlere bak.
Normalde yani evde bir şey yok ama minare eve düştüğü için evin o bölümü hasar almış.
Yok, yukarıda, yukarıda da var.
Var, orada da var bak yukarıda hasarlı.
Şu yukarıda var. Hasarlı bina şu yukarıda. Evet, yukarıda. Cami, evet, evet minare gitmiş gerçekten. Caminin minaresi gitmiş. Evet, bu gördüğümüz caminin minaresiymiş. Buraya düşünce ev hasar almış. Burada da biraz işte duvarda yıkıntılar var. Evet, köyünüz gerçekten de çok güzel. Burası daha önceden belde belediyesiymiş sanıyorum.
Evet.
Mahalle olmuş.
Evet.
Tekrardan belde belediyesi olmasını ister misiniz? Böyle bir talebiniz olur mu? Daha mı hizmet gelir?
Tabii ki, tabii ki isteriz ama
Biz e, devletten yani ne tür köyümüze faydası olacaksa hizmeti bekliyoruz. Marketinden tut, A T M'lerden bize mesela burası A T M olabilir.
A T M, A T M yok.
A T M banka maaşını çekecek adam yok.
şu an mesela e, sosyal bilimler lisemiz var burada.
Ee,
E, beş altı yüz kapasiteli öğrenci, yatılı öğrencilerimiz var.
Hı hı.
E, sekiz on tane gördüğünüz gibi çay bahçelerimiz var. E, şey var, rehabilitasyon merkezimiz var. Kur'an kursu var yatılı. Bir sürü öğrenci geliyor gidiyor. Bir tane A T M'miz yok. Biz bunu defalarca,
A T M yok.
bizim mesela bir belirli bankaların A T M'leri burada olmasında fayda var.
yani on bin nüfuslu bir yerde bir tane A T M yok. Vatandaş çarşıya gidiyor A T M ihtiyacını karşılamak Bir tane A T M en önemli ihtiyaçlarımızdan bir tanesi de bu.
Köyün merkezi yerinde bize A T M olursa adam maaşını çek, ihtiyar insan gidemeyecek bir yere ne yapacak?
Buradan Antakya'ya ne kadar sürede gidiyorsunuz?
Tabii maaşını çekmek için.
on dakikalık yol ama olmaktan sonra ara, şey,
Vasıtayla.
Tabii tabii var.
çarşıda bir şey olmaktan sonra
Ke- ke- kendi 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 vasıtalarınızla
Yürüyerek, yürüyerek olsa herhalde
bir saat iki saat.
Yürüyerek bir saat.
bir saat, iki saat, bir saat.
tabii.
Evet, burası Antakya merkezi uzak olduğu için hiçbir şekilde burada A T M yok. A T M talep ediyorlar. Bir de market talep ediyorlar. Alışveriş merkezi, tarım kredi kooperatiflerinin olmasını istiyorlar.
Tarım kredi kooperatifleri gibi bize bir market olursa bu dağ bandının da faydası olur yani.
Tabii yakın köylerde faydası
Köylerimiz, yakın köyler gelir alışverişini yapar.
Turizm yeri olduğu için bir de geliş giden çok var.
olur.
Yani hafta sonları ortalama cumartesi pazar özellikle hiç gelmiyorsa otuz kırk bin araç geliyor buraya.
Evet, çok güzel bir köy. Mesire alanları var. Yani burası hakikaten kalkındırılabilir. Yani mutlaka buraya yatırım yapılması lazım.
Antakya'nın mesela Antakya'nın mesela şimdi faaliyete girene kadar bizim Karlısu'nun bir, bir an önce kalkınıp bütün milletin faydasını olan bir yerleşim vermesi olursa daha güzel olur.
Gerçekten çok güzel bir köy.
Bütün dağ bandı gelsin burası merkez olarak. Antakya gibi burası şehir kalmadı zaten.
Yani zaten şu an şehir merkezi de kalmadı yani.
Ama
Antakya'da kalmadığı için burası, buradan
Evet.
burası merkez olursa daha da
burası dağıtım yeri gibi olabilir.
Aynen.
daha da aynı
Evet.
Merkez olabilir gerçekten.
merkez olursa biz onun daha güzel olur yani.
Peki otobüs e, vasıta sık sık geliyor mu buraya?
Yok.
Geliyor otobüs, halk otobüsleri geliyor, çalışıyor düzenli olarak.
Minibüs, otobüs. Onlar var.
Var.
Evet, yani bankalar, banka ve A T M istiyorsunuz.
Ben birçok bankaya müracaat ettim.
Depremden sonra depremden sonra gelmedi. Otobüsler de gelmedi ama.
Yeterli dediler, şey yok, nüfus yok, yoğunluk olmadığı için kuramıyoruz dediler.
Ama şimdi ama şimdi o on bin kişi
Ama on bin kişi varmış.
on bin ama
bizim köyümüz. Çevre köyler de buraya geldiği zaman düşünelim.
Çevreden de gelen.
çevre köyler, dışarıdan piknik için işte
Yani
Gelenler var.
yani
gördüğünüz mesire alanlarımıza gelenler haftada en az kırk elli bin araç giriş çıkış yapıyor buraya.
Öyle mi?
daha ablam ona şey
Bayağı çokmuş ya.
Özellikle cumartesi pazar araç park ede, o gördüğünüz gölette araç park edecek yer bulamıyoruz.
biz derdimizi anlatıyoruz. Ablam daha ona
Hı hı.
Yani çok yoğun bir nüfus var.
Bir an önce derlenip toparlanması lazım. Ondan sonra da dediğiniz gibi öncelikle market.
Tabii bizim önceliğimiz şu an enkazın kalkması, yaraların
Ma-
Tabii.
sarılması, işte ağır hasarlı binaların gelip tespit edilip vatandaşlara devletimiz tarafından verilecek desteklerin sağlanması.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlar parası da olsa şu an bir şey yapamıyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Cebinde para var ama harcayacak bir yer yok.
Hı hı.
Evet.
Yani
mesela adam bir çocuğuna bez alacak, cebinde para var ama ortada bir şey yok. Ne yapabilir?
Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
bu tür imkanlarımız
Yani
Evet, e,
bir an
köyümüz merkez olmasını istiyoruz. Her türlü A T M'sinden, marketinden olursa herkesin faydasına, dağ bandına hizmet etsin. Bir ikinci Antakya olmasını istiyoruz biz bunu. Antakya'ya yakın olduğu için.
tabii Antakya yeniden belki de onarılana kadar burası bir alışveriş merkezi e, olabilir, bir merkez olabilir diyorsunuz.
Yani evet olabilir. Herkes gelsin alışverişini yapsın. Yani
Evet, burası çünkü daha az hasar görmüş ve hakikaten burada bir ekonomik toparlanmasının
Toparlanması tabii A- Antakya'ya göre çok daha rahat.
toparlanması Antakya'ya göre daha çabuk olur burası.
faydası olur.
Çabuk olur, evet.
Evet.
Merkez olursa güzel olur.
Röportaj yapıyor.
Evet.
YouTube'da yayınlıyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Muhtarımız, Sayın Karlısu halkı. Yani yayınımızı bugün buradan yaptık. E, deprem büyük bir hasar verdi ama geçmiş olsun diyoruz hepinize.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.